yirmi milyon.
yirmi hafta boyunca adam küstü küstü.
Evet.
Ya, ya beyler
Bitti mi arkadaşlar?
Adamı
Allah aşkına.
Bir de biz
adama kenarda muamele
Van
konuşabilir miyiz?
yaptılar.
Persie'yi sokağa çıkarsa yürüyecek hali yok beyler.
Bir de biz konuşabilir miyim
Ya ya.
Van Persie'yi sokağa çıkarsa
arkadaşlar?
Ya.
bitik hali. Böylesine dirençsiz takımlara karşı yeteneklerini konuşabiliyor.
Ha tabii tabii. Tabii.
Alsana Galatasaray maçını bana iki hafta önce.
Tabii. Tabii.
Alabildin mi?
Tabii.
Alsana Braga maçını
Konuşacağım ben.
Tabii.
bana altı hafta önce. Alabiliyor
Ya hadi
Konuş,
musun?
hocam hadi.
konuşacağım o konuda.
O zaman senin Mario Gomez'in de Beşiktaş'ı daha ilk turda eletmeseydi UEFA Kupası'nda.
Şimdi
Lizbon'a Mizbon'a gol atsaydı da Beşiktaş ilk gruptan çıksaydı.
Mario Gomez benim Mario Gomez'im değil.
Ne anlatıyorsun hocam?
Mario Gomez Beşiktaş'ın Mario Gomez'i.
Ne anlatıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz?
şimdi Türkiye'deki
Beşiktaş UEFA Kupası'nda neyse ne oldu?
Mario Gomez Lizbon'a gol attı ama yani
Ne oldu? Gruptan çıkamadı. UEFA Kupası'nda gruptan çıkamadı.
bakın
Türkiye Kupası'nda nerede Beşiktaş?
Tolga'dan dolayı elendi.
arkadaşlar Türkiye Ligi arkadaşlar Türkiye
Erkenden elendi Konya'ya. Boş verin hocam bunu.
Buyurun Sinan abi.
Ligi bu böyle. Yani iki üç tane rakibin dışında takımlar bakın hayır hayır.
Ne değişti? Çift forvetlendi.
Tabii Türkiye bak dün nasıl Mario Gomez Kayseri'yi attıysa Kayseri Antep aynı ayarda takımlar. Türkiye'deki takımlar bu. Yani çok iyi takım attın, kötünü atamadın falan diye.
Allah, öbürü sanki kimlere atıyor?
Hayır.
Sanki Manchester'a gol atıyor.
Rakipler hemen üç aşağı beş yukarı. Bugün şimdi Van Persie'yi bugün oynadığı oyun, attığı gol yadırganmaz on numara. Müthiş.
Hele attığı ilk gol klas.
Sezonun bakın Van Persie bugün sezonun en iyi futbolunun en iyi golünü atmıştır. Müthiş. Hele o atmış oldu ayağıyla böyle yaptı, kaleciyi yatırdı falan filan.
Krampon çalımı değil mi? Krampon çalımı.
Yani müthiş bir gol. Müthiş oynadı. Arkadaşlar Fenerbahçe'de değişen hiçbir şey yok. Sadece futbolcular forma girdi.
Bu kadar.
Volkan Şen daha iyi oynamaya başladı.
Sistem de değişti abi.
Van Persie he?
Sistem de değişti.
Sistem falan değişmedi. Tek santrafor oynuyor.
Değişti abi.
Yok aynı, herkes aynı yerinde oynuyor.
Abi abi bak.
Apo, Apo bir dakika. Apo sistem değiştirdiğin zaman Volkan Şen yine soldan gidiyor.
Hayır ama Nani,
Nani yine sağdan gidiyor.
Ya hayır abi bak.
İçeri kat ediyor.
Nani forvetin arkasına
Sinancım.
He?
geldi ama Nani. Nani forvet
Sinancım bak dört üç
Ya
arkasına geldi.
Sinancım.
hocam fark etmiyor. Hep aynı.
Sinancım tamam anlıyorum da biraz seni. Hayır şunu söylüyorum. dört üç üç oynuyordu Fenerbahçe. Üçlü bir orta saha. Josef de Souza sağ iç. Diego sol iç. Mehmet Topal ön libero. Bunların ikisi de iç oyuncusu olmadığı için Diego ve e, Josef de Souza iki de kenar oyuncusu, çok kısır bir takım oluyordu. Şimdi iki ön libero'ya döndü. Josef'i Mehmet Topal'ın yanına çekti.
Tamam.
Nani önlerinde serbest bıraktı.
Ama böyle daha önce de oynadı. Apo, hayır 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 bak Apo'cum, Apo'cum bak sistemden ziyade.
Dolayısıyla yani sistem de değişti. Ha senin dediğin biliyorum yani.
Hayır böyle de oynadı. Daha evvel böyle de oynadı.
Evet daha önce
Bu sistemde de oynadı. Hayır.
Markovic sezonu kapatmasa Volkan Şen yine oynamayacaktı,
Arkadaşlar yapmayın. İş biraz daha
oyna
oynatmayacaktı.
arkadaşlar iş biraz daha ciddi oldu.
sakatlandı evet.
İş ciddiyete bindi. Şampiyonluk yarışı iyice kızıştı. Ondan dolayı ne oldu? Sezon biterken Van Persie falan daha kendine geldi. İşte aradaki Pereira ile sorun bitti. Volkan Şen temposu Allah nazardan saklasın.
Biraz geç olmadı mı?
Ha, tabii canım.
Yani bir antrenör bir yıldız oyuncuyla affedersin idrar yarışına girer mi yani?
E dedim ya daha önce. Abi Apo'cum, Apo'cum bunları hep söyledik daha önce nerelerdeydiniz diye.
Bu adamı daha önce kazansana kardeş.
Bunları çok eleştirdik. Bunları çok eleştirdik. Ben şunu söylüyorum. Van Persie bir Mario Gomez'in performansını bugün göstermiş olsaydı ne bu kadar eleştirilirdi? Ha bunda hocanın kabahati, kendinin kabahati ayrı. Yani bugün Van Persie yirmi dört gole ulaşmış olsaydı Mario Gomez gibi Fenerbahçe belki bugün beş altı puan da öndeydi. Hep bunu söylüyorduk.
Evet.
Fenerbahçe sistem ve ondan bunlarla alakalı. Fenerbahçe aynı oyuncular oynuyor. Rakip de küçükmüş, büyükmüş, güçlüymüş, kuvvetmiş değil. Aynı şey abi. Bütün rakipler hani Kayseri de aynı, Bursa da aynı. Hep bütün denk denk bunlar. Yani dünya devi falan filan diye ayrı şey yok.
Hani ayırt etmeye gerek yok. Bütün rakiplerin gücü aynı. Onun için küçümsenmez. Fenerbahçe son haftalarda çok iyi oynuyor. Konya maçı, kupa, lig, yani ondan sonraki hepsinde çok iyi oynuyor.
Trabzon.
Fenerbahçe son haftalarda bir çıkış içerisinde.
Ama geç oldu.
Doğru söylüyorsunuz. Yani hemfikir ama geç kaldı.
Geç oldu.
Onun için Fenerbahçe takımı şimdi en önemlisi diyelim ki Fenerbahçe takımı şampiyon oldu diyelim. Fenerbahçe bu santrforlarla mı devam edecek mesela? Fernando Van Persie devam edecek mi? Bu Nani mesela. Abi Nani'ye bakıyorsun. Çok kuvvetli. Hep böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama son hiçbir şey yok.
Bir kere bir kere onun oynadığı mevkide Alex de Souza'yı görmüş bir taraftar grubu var.
Oyuna hiçbir katkısı yok. Asist olarak. Şimdi bak.
Dolayısıyla forvet arkasından hani bakma sen idare ediyor.
Bir Nani'yi
Ama bir Alex de Souza tipinde oyuncusu olması lazım Fenerbahçe'nin.
mesela bir Nani ile mesela bizim Sosa'ya bak.
O Nani ile de olmaz o işler.
Mesela bizim Sosa'ya bak mesela.
Evet.
Bir Nani'ye bak, bir Sosa'ya bak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mario Gomez'in performansında Sosa'nın, Oğuzhan'ın, Olcay'ın, Quaresma'nın, Gökhan Töre'nin zaman zaman katkıları yok mu?
Olmaz olur mu?
Ağzına getirip veriyorlar be.
Takım halinde. Apo zaten Apo.
Ağzına veriyorlar, adamın içeri iteliyor ya.
Apo zaten bugün bak bir şey söyleyeyim.
Sosa diye bir oyuncu var Beşiktaş'ta maşallah ya.
Bak şimdi bugün Gaziantep takımında deniliyor ki.
Bunları görmek lazım yani. Bir santrafor kendi kendine ne yapacak?
Şimdi bak diyorlar ki bugün şimdi Gaziantep takımında bugün iki tane Adele sakatlı oldu. Niye sakatlı oldu? Ağır baskı, ağır ağır bir tehdit var Fenerbahçe hücumcularından.
Daha yirmi dakikada hem de.
Fener tabii dayanamadılar tempoya. Yani Fenerbahçe takım bugün evet istim üstünde çok iyi oynadı. Yani hiç ben hocaya katılmıyorum. Öyle dünya devi falan küçümsemeye falan da gerek yok. Rakipler bu. Fenerbahçe bundan evvel sahasında pozisyon veriyordu. Bugün pozisyon vermedi arkadaşlar. Öyle değil mi? Bugünkü maç altı falan da normalde direkten dönenlerle dört beş, beş altı falan biterdi. Onun için Fenerbahçe evet istim üzerinde Fenerbahçe dolu düzgün gidiyor.
Aynen öyle.
Şimdi Fenerbahçe bence önümüzdeki hafta dananın kuyruğu kopacak. Beşiktaş, Galatasaray, Başakşehir, Fener. Bence iş renklenecek.
Bence şampiyon matematiksel olmasa da büyük ihtimalle
Rasim.
Bak iş renklenecek.
bitecek. Bitecek.
Şimdi mesela onun için onun için muhtemelen renklenecek.
Bence belli olacak.
Önümüzdeki hafta çok kritik maçlar. Mesela bugün bir futbol adamı olarak mesela Sivas'ın yediği gol. Yani böyle bir şey var mı?
İnanılır gibi değil değil mi?
Yazık günah yani kaleci, kaleciye yazık,
Yazık. Yazık. Çok yazık.
Birisi.
Sivas'a yazık. Son dakika ayağının altından kaçırıyorsun. Onun için
Kader.
Çok yazık.
çok üzücü.
Gerçekten kader.
Önümüzdeki hafta aşağısı,
Kader.
Kader, kader, evet.
bak hep yukarı diyoruz. Aşağıda kızıştı. Önümüzdeki hafta hem yukarısı hem aşağıda netleşecek.
Evet, evet. Peki şunu söyleyebilir miyim Sinan abi?
Ama Fenerbahçe ama Fenerbahçe son haftalarda <clears throat> önlenilmez bir yükselişi var.
Haftaya belli olacak. Bence.
Fenerbahçe evet üstüm üzerinde çok iyi oynuyor.
Beşiktaş'ta.
Peki şunu söyleyebilir miyim Sinan abi?
Evet.
Bir, iki olay.
Beşiktaş'ta.
Bir, Fenerbahçe iç yapısıyla ilgili. Aziz Yıldırım'ın Caner'i kadro dışı bıraktığından beri Fener üç dört atıyorsa burada Aziz Yıldırım'ın elinde sopasıyla olan yönetiminin payı var mıdır? Bazen elinde sopa Otoriter yönetim sonuç da verebilir. Benim benim benim
Hocam aslında mantıksız bir yorum değil.
Dediğim gibi bir şey de ben zaten itiraz etmiyorum
Bana mı soruyorsun?
felsefi olarak yanlış bulduğum bir şeydir
yani.
Ben veriyorum
otoriterlik
Evet.
sana cevabı.
ama elinde sopa, elinde sopa
Olmaz, futbolda otoriter olacaksın.
Aynen katılıyorum.
Caner'i kadro dışı bıraktı. Hatta belki dövdüğü söyleniyor ama <laughs>
Dövdüğü mü söylüyor?
E, yok de işkence falan etmiş.
yani Allah koşuyor.
Ha, elektrik ver, elektrik verdi, elektrik.
Asmış falan. İsrail askısı falan yapmışlar Caner'e.
Evet.
İsrail askısı,
Filistin askısı. <laughs>
Elektrik verdi.
İsrail işte Filistin neyse. İsrail mi Filistin mi?
Evet.
He.
Ee, neyse.
Neyse siz ondan yapmışlar.
Filistin askısı.
Sonra sigara falan söndürmüşler. Ceyran falan da vermiş. Ne diyorsun? Ne dövmesi?
İki, iki, iki de söyleyeyim önce cevap ver.
Aziz Yıldırım yüzde yüz Aziz Yıldırım işin içindedir.
Girmiş, elinde sopası.
Aziz Yıldırım soyunma odasına birebir yakındır.
Girmiştir, dalmıştır.
Van, e, ne o Pereira mı? Pereira'ya tamamıyla etki ediyordur.
Caner'i kovmuştur.
Caner'i kovduğunu falan ben onu o kadar net
Nasıl?
Kadro dışı bıraktı.
konuşmuyorum.
E, kim bırakır oğlum?
Ama Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım
Bir dakika, kulüpte kim bırakır?
Aziz Bey.
tamamıyla tamamıyla Pereira'nın, sen kulüp başkanı
Galatasaray'da kim bırakır oyuncu kadrosu?
Galatasaray'da öyle bir otorite yok.
olsan, sen kulüp başkanı olsan şu ortamda bir sıkıntı gördüğün zaman orada müdahale
He.
Diyor, hak veriyorum ben bak.
etmez misin?
Ben hak veriyorum demiyorum ama Aziz Bey'in
Ben ederim. Ben ederim.
Şimdi
tarzı, Aziz Bey'in yirmi yıllık tarzı açısından baktığın zaman Aziz Yıldırım'ın olabilir bir şey. Benim demin dediğim de. Fakat şimdi bu Fenerbahçe'nin içi açısından olaydı. Aziz Yıldırım sopayı gösterdi.
şimdi
Otoriter, hatta totaliter tavrını koydu.
sopa mı?
Caner'i kadro dışı bıraktı. E, netice geldi.
Şimdi kardeşim Caner'den dolayı mı oldu bunlar?
Ama sevgili Sinan Engin, şu an Fenerbahçe'nin kaderi Galatasaray'ın elinde mi değil mi?
Buyur canım.
Ne alakası var?
Galatasaray'ın elinde ayrı bir şey ama Galatasaray takımı zaten kendi
Nasıl, ne alakası var?
Galatasaray'ın elinde.
prestiji için Galatasaray, hayır Galatasaray bir dakika bir dakika.
Osmanlı'nın elinde, Konya'nın elinde laf mı yani?
Şimdi Galatasaray
Onları.
Allah Allah.
kendi prestiji için, kendi kariyerleri için futbolcular bu maçı çıkacaklar, orada oynayacaklar. Ama gücü yeter ama yetmez.
Saçma sapan bir şey.
Şimdi Kayseri kümede kalmak istiyor mu? İstiyor. Gücü yetti mi? Yetmedi. Şimdi bugün Antep kümede kalmak istiyor mu? İstiyor. Garanti. Yetti mi? Yetmedi. Şimdi Galatasaray'ın da Beşiktaş'a gücü ne kadar yeter?
İki takımı dağlar
Galatasaray da yenmek istiyordur
Doğru,
fark var arada.
ama yeter mi?
evet.
Dağlar
Zor,
O önemli.
fark var, dağlar.
zor yeter dersen doğru.
Dağlar fark var. Dağlar kadar fark var şu anda.
Ya Beşiktaş Galatasaray'ı yener diyorsun.
Şu, aynen öyle. Eğer futbolun bir adaleti varsa, açık söylüyorum. Futbol takımların adaleti varsa bu hafta Galatasaray'ı seyrettim ben. Bursa maçında berabere kaldı. O Galatasaray'la dün seyrettiğim Beşiktaş arasında dağlar kadar fark var.
Dökülüyor, dökülüyor.
Bak dağlar kadar fark var.
Beşiktaş beş atar mı diyorsun?
Ya belki arenada olduğu için öyle bir şey olmayabilir, hani T T Arena'da tarafsız sahada ya da Vodafone'da oynansa maç o dediğin olabilir. Beşik, Beşiktaş takımının forvetlerini, Beşiktaş takımının forvetlerini ve orta sahasını yemin ediyorum bu bu ligde durduracak takım çok az.
E o zaman Beşiktaş şampiyon.
Hele Beşiktaş'ı
Çok yetenekler, hele Galatasaray'ın bu defansı.
Ya şunu çalıştırmayın yani.
Muslera'nın Muslera'nın var ya,
çalışmıyor zaten.
Klima çalışıyor.
Muslera'nın yedi yedi tane Muslera kapasitesine çıkması lazım.
Çalışmıyor. Ben çok kısa bir şey söyleyeyim Apo.
Mümkün değil yani. Mümkün, zor.
Ben de şunu söylüyorum, bak şunu iddia ediyorum. Ben de Beşiktaş'ın Vodafone Arena'da yenecek takımı şu an göremiyorum.
Dağlar
Türkiye'de. Şu an Vodafone Arena'da Beşiktaş'ı yenecek takım yok. Bak hakikaten böyle senede bir iki... Ta, ta... Ulan devamlı ne yaptın be abicim?
Abi iyi de ne yapayım yani?
Ne yaptın be abicim ya?
Soğuk burası.
Ne soğur? Don gömlek gelmişsin. Giysene ceketini kardeşim ya.
Kardeşim Mayıs ayına geldik.
Don gömlekle gelmişsin. Giy üzerine ceket.
Ya sen ama
Mayıs ayı.
Ceket giy ya Rasim ya.
hakikaten bir senedir bütün tükürüklerini Sinan'ın
Da bir ceket. Bir ceket
Ben böyle bir şey
üstüne attın be
gönderin.
görmedim.
kardeşim ya.
Verin kardeşim.
Bir senedir tükürüyorsun adamın
Ver ceket.
Verin bir battaniye mattaniye verin giysin üstüne bir
suratına ya.
Bir ceket verin.
üşüsün. Ya Rasim ya bütün gece ya.
Hocam iyi ki benim yanımda sen oturuyorsun ya.
Aa bir dakika, bir dakika, bir
Bir şey olmaz.
Tertemizsin sen biliyor musun? Ne
dakika.
Yeter Rasim ya.
Bir dakika, konuyu değiştirmeyin.
hapşırıyorsun ne bir şey ya. Bu abi abi hapşırıyor ya.
Galatasaray'ı gaza getirme amaçlı kimi operasyonlar görüyorum. Şimdi benim benim gömleğimdi, donumdu, bilmem neydi, böyle konulara girerek hafif böyle Instagramcıların hoşlanacağı hafif pornografik muhabbet yaparak konuyu kaldıramazsınız.
Keşke gelse de gelecek hali mi var Galatasaray? Konu mu? Ne, neymiş konu ne? He.
Galatasaray'ı gaza getirme yapabilir mi Galatasaray?
Gelir mi?
Zaten beş yiyecek.
Gelir.
Oo, bu numaralara gelmez Galatasaray, gelmez.
Gelir ya, yok yani Gala. Ee, ne yapar? Ne yapar? Bir dakika bir dakika bak ne diyor? Bu numaralara gelmez Galatasaray. E ne yapar? Maçı mı verir? Ne, ne diyor bu ya?
Fenerbahçe'ye. O zaman gel bana, ver bana.
Bu ne diyor? Ver.
Fenerbahçe'ye dördüncü yıldızı taktırmayacağız. Fenerbahçe'ye dördüncü yıldızı taktırmayacağız.
E bunun için ne yapacaksınız?
Fenerbahçe'ye dördüncü yıldızı taktırmayacağız.
Peki bunun için ne yapacaksınız? Ne yapmanız lazım?
Ne yaparız?
He.
Bizim için önemli olan Türkiye Kupası'dır.
He ne yapmanız lazım? Duyayım. Tamam.
Beşiktaş maçına P A F takımla bile çıkabiliriz.
Tamam. <laughs> Bravo.
P A F.
Bak Rasim'i gördün. Bak hocam gördün mü?
Rotasyon.
Hafta bile çık.
Mühim olan Türkiye Kupası'dır.
Acı acı acıklı acıklı duruma bak. Vallahi. Rasim sen Galatasaray camiasına yakınsın.
Yani, sen daha demin demedin mi?
Dinler. Seni dinlerler ya.
Ben hiçbir yere yakın değilim. Bunların bunlara Allah Allah'a yakın, bunlara uzak olurum. Bunlar Galatasaray'ı hamam oğlanına çevirmişler, tövbe yarabbim.
Ya ayıp oğlum lan.
Tövbe tövbe ya.
Evet.
Yapma Rasim.
Ayıp ya.
Ben Galatasaraylı olarak dürüstçe söylüyorum.
Camiana bu kadar ağır
Ayıp oğlum ayıp.
Camiam değil.
konuşuyorsun ya.
Bu sene Galatasaray'ın durumundan utanıyorum.
Kendi camianla ilgili doğru konuş lan.
Getir başkanı ekrana.
Utanıyorum kardeşim.
Kendi camianla ilgili yapma ya.
Camiam değil. Galatasaray takımı ve
Yapma ya.
Aslında aslında bugün, bugün şu akşam
yönetiminden utanıyorum. Aa,
Hayret ya. Takımın küme düşse öyle konuşmam ben.
özellikle son iki veya üç saat içinde yaşadığım olaylarda bir şey öğrendim biliyor musunuz?
Şimdi değil, şimdi değil. Ben a, a, en sert konuşurum.
Hani kader deriz ya, kader.
Kader.
Kader diyemezsin
Aslında
Kader diyemez.
sen kendin ettin diye.
Ver müziği.
Çok güzel bir şarkı var.
göklerden gelen bir kader vardır.
Karar vardı.
Göklerden gelen bir karar vardır.
Bir karar vardır.
Kimin şarkısı?
Mesela bugün Sivas Spor, bugün Sivas Spor kalecisi Setsus mu çocuğun adı?
Sezai Karakoç için. Ver.
He.
Evet hocam.
Evet hocam.
doksanda gol yedi ya.
Ağladım mı hocam? Ben vallahi ağladım ben biliyor musun?
Hayır. Birden içimde gol yedi, maç bir bir oldu.
Böyle bir şey olur mu?
Birden göğe baktım.
Titiz.
Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Göklerden gelen bir karar vardır dedim mi?
Ben bu kadar konuşuyorum. Bu göklere bakarken göklerden gelen bir karar vardır. İdahi adalet midir filan diye gayri insiyaki istemeksizin Ertem, sevgili Ertem'in odasında tepesinde böyle lambalar vardır çok şık.
Üstad Sezai Karakoç.
Oraya baktım. Sonra Sivas'a baktım. Orada çok sevdiğim Sivas halkına baktım.
Ağladım vallahi.
Bence küme düştüler o golle. Çünkü o golü yemeseler de süreç belki yine düşebilirlerdi ama süreç devam edecekti.
Edecekti, edecek.
Birden aklıma beş yıl geldi, sekiz yıl geçmişim geldi.
Edecekti.
Göklerden gelen karar geldi. Bir. İki. Yayına girmeden önce bazı Fenerbahçe'ye yakın taraftar sitelerinde Manasızca, tırnak içinde, yalvarırcasına, tırnak içinde, öpercesine,
Manasız zor. Doğru söylüyorsun. Aynen katılıyorum. Oho, ona katılamadım.
öperce, öper dedik, öpmek suç mu ya?
Yok.
Hocam öpmenin ne anlama geldi herkes bilir.
Öpercesine, ezeli düşmanları, sürekli hakaret ettikleri, sürekli aşağıladıkları, şu anda da doğrudur, sıkıntılı bir dönem geçirdikleri Galatasaray Spor Kulübü'ne yalvardıklarını gördüm.
Ezeli dostum. Ez, ezeli ebedi dostum. Kimi? Kimi?
Aynen.
Kimi gördün hocam?
Ve tekrar söylüyorum.
Kimi gördün?
Bir iki saat önce Fenerbahçe Kulübü'ne, hayır bunu demiyorum, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yakın
Evet, bu, bu fotoğraf sosyal medya hesaplarında paylaşılan fotoğraf. Hayır, hayır bu, bu fotoğraf öyle ama. Arkadaşlarımız göster.
He.
bazı internet siteleri, bazı Twitter hesapları, yanlış kullandım, Twitter hesapları, bunca aydır Galatasaray'a hakaret eden, küfür eden, aşağılayan o internet Twitter sitelerinin dil attıklarını gördüm.
Kim onlar hocam?
Dil atmak ne demek?
Kim onlar?
Yalvarmak. Allah aşkına. Yani şu var, tercümesi şu. Galatasaray Spor Kulübü. Biz size rezil, müsva, kötü şeyler söyledik. Siz bizim dostumuz da falan değilsiniz.
Evet.
Size çok hakaretler de ettik. Ama ne olur ocağınıza düştük. Bu hafta Beşiktaş'ı yenin diyen Twitter siteleri gördüm.
Kim ya?
Kim olduğunu anladınız.
Kim olmuş onlar? Kim onlar?
İsim vermeyelim.
Hocam.
on iki numara org.
Aa.
Aa,
Lollipopçusunuz siz. İşinize gelince yönetimi yapıyorsunuz. Lollipop gibi. İşinize gelince daha önce defalarca küfür ettiğiniz, hakaret ettiğiniz.
Lollipop, lollipop.
Bak biz kimseye küfür etmedik, eleştirdik. Galatasaray'a şimdi selamun aleyküm baba emirleriniz falan der gibi. Arkasından bir de Osmanlı Spor'a, çünkü niye? Beşiktaş'ın oyuncu. En son Konya'ya.
Hocam net mi yazdılar böyle? Bayağı gördün mü?
Evet, gözlerimle gördüm.
Ne yazıyor tam ben ya?
Lollipopçu on iki numara org. Şimdi cevap versenize bana.
aa. Verecekler galiba hocaya. Hoca şahsiyat şeyim var.
Bak eleştiriye açayım.
Hocam belki de şöyle düşünüyorlar.
Siz zamanında Galatasaray Spor Kulübü'ne ağır hakaretler, ağır rencide devre, hele Galatasaray içinde bulunduğu bu sıkıntılı aşağılar tarzda. Hakaretamiz tweetler atıyorsun. Bugün ocağına düştüm diyorsun. Yani şu var Sinan, sen benim dostum falan değilsin mesela. Düşmanımsa her yerde diyorum ki Sinan benim düşmanımdır, kimdir?
Ya.
Sana sallıyorum hakaret, sen beni böyle gırtlağımı sıkacağım ama gücün yok. Bir an geliyor, Sinan'ım kurtar beni abi diyorum. E ne dersin bana?
Allah.
Bekleme yapma, yürü. Şimdi şunu soruyorum. Türkiye'de futbolda insanların, Twitter'ın, sitelerin, bazı gazetecilerin, bazı kulüpçülerin ne kadar omurgasız olduğunun bu akşam göstergesidir. Neydi o? Göklerden gelen bir karar vardır, söyle oğlum.
Sakın kader deme.
Tamam.
Kaderin üstünde bir kader vardır.
Kaderden öte bir kader vardır.
Vardır.
Göklerden gelen bir karar vardır.
Ne yapsalar boş,
Ne yapsalar boş.
Ertemciğim.
göklerden gelen bir karar var.
Ha, ben bunu ne gayri siyaki ne zaman söylüyorsun?
Göklerden gelen bir karar vardır.
Setsus, o zamanlı kaleci.
Dahası var ama onun.
Sivas dakika doksanda.
Dahası var.
He?
Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Bunlar da ona inanmış. Fenerbahçe yenildikçe büyüdüğünü zannediyorlar.
Şimdi onun için sevgili
Kime yenilmiş oğlum Fenerbahçe?
Fenerbahçe bu sene de şampiyon olamayacak.
Fenerbahçeli kardeşlerim, saygılı olan, sevgili olanlara hiçbir lafım yok. Ama o lollipopçu on iki numara ork başladı, küfür etti, hakaret etti Galatasaray Spor Kulübü'ne cilveler yapmaya.
Ee, hocam.
Şimdi nasıl olacak bakayım bu?
Şimdi
Lollipopçu çocuklarım benim, Norveçli yavrularım,
Ertemciğim.
Hocam
uskumrularım benim.
Ertemciğim.
cilve, cilve dediğiniz şunu demişler. Şimdi Ben de aynı yerdeyim sizde.
Ertemciğim.
Onu söyleyeyim.
Ya istiyorsan karşımda ol. Sana da on iki numara topuk işi diyeceğim o zaman. Ne yapayım? Söyle.
Aa.
Peki. Peki buyur.
Merhaba Galatasaray, merhaba Konyaspor, merhaba Osmanlıspor demişler.
Evet. Canım canım kıyamam onlara. Yani bu ne biliyorsun açılımı tercümesi? Merhaba Galatasaray. Yani Galatasaray'cığım istirham etsem bu hafta sonu şu Beşiktaş'a bir güzellik ki. Hmm. Hani en azından bir beraberlik, biz biraz daha yaklaşalım. Merhaba Osmanlı Spor ne demek?
on iki numara topikçi ne ya? on iki numara topikçi.
Ay senin için onlara demedim. Onlara lollipopçu diyorum ben.
Bana
Ben onlara lollipopçu diyorum. Ne demek lollipopçu?
on iki numara topikçi.
Yönetimin bana göre katkılarıyla hayatiyetlerini sürdüren, Norveç'in kuzeydoğusunda bir sahilde konuşlanmış, bazı İstanbul'da da bulunan muhabir veya o tipli adamlarla işi çözmeye çalışan, resmi alıp Norveç'e Norveç'ten gönderen çocuklar topluluğu. Kısaca lollipopçular. Lollipop da kötü anlamda değil. Yani yönetimi e, iltifat edenler.
Hocam ben bir hocam hocam senden bir şey rica edeceğim.
Şimdi Galatasaray'a döndüler, kurtar bizi diyorlar.
Ben bir şarkı isteyebilir miyim sevgili Ertem'cim?
Göklerden gelen bir karar söyle yavrum.
Heh, o Sezai Karakoç'un şiirini de yayınlarız.
Aa.
İyi böyle. Saldırın bakalım.
Ama Sezai Karakoç'un muhteşem şiirinden evvel ben daha bir popüler kültür, hafif bir popüler kültür ürünü senden rica ediyorum ondan.
Saldırın. He, saldırın.
Bana mı diyorsun? Ertem
Kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum.
Tabii. Onu çalışıyorsun. Yani şu anda bunu tabii sağduyulu, sağduyulu
Boş verin bu işleri.
Ve yamak.
Fenerbahçe için değil.
Ver Ertem Tarkan.
Bırakın, bırakın, bırakın. Bırakın bu işleri, bırakın.
Tarkan, Kerimcan da sever.
Bırakın bu işleri, bırakın.
Tarkan'ı ver.
Fenerbahçeliler kulüpte, başkanda, taraftarı da hiç kimse kimseden bir şey beklemez. Herkes kendine yakışanını yapar. Galatasaray büyük camiadır. Beşiktaş da büyük bir derbi maçı oynayacaktır. İster kaybeder, ister kazanır. Hiç kimsenin umurunda değildir. Fenerbahçe'de yüz yıllık tarihinde ikinci olursa ilk defa şampiyonluk kaçırıyor olmayacaktır. Fenerbahçe'nin hiç umurunda falan değildir. İsteyen çıkar beş sıfır yenilir, isteyen çıkar yener. Hiç Fenerbahçe'nin camiasını şu kadar bağlamaz. Şu kadar. Şu kadar da umurumuzda değil. Şu kadar bak, şu kadar. Ben Fenerbahçeliyim. Benim gibi düşünen milyonlarca Fenerbahçeli için burada bağırıyorum. Şu kadar umurumuzda değildir.
Ama Sayın Mahmut Uslu da öyle demedi Abdülkerim abi.
Bu kadar. Bu kadar.
Ben sizin samimiyet...
Bu kadar.
Yo yo ben şu an dediklerinizi dedikleriniz için e, son derece son derece son derece son derece hani içten konuştuğunuzu biliyorum ama Sayın Mahmut Uslu da dün hani tabii canım böyle doğru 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 doğru.
Çıkar oyna. Evet. sekiz sıfır yenilsin inşallah. Bana ne ya? Çok da umurumuzda bizim. Evet. Ne diyecek? Evet tabii. Voleybolda, bayanlar voleybolda dün ne oldu biliyor musun? Galatasaray Vakıfbank'a üç iki kaybetti, iki set aldı.
Evet evet evet.
Almasaydı Fenerbahçe'nin hiç şampiyonluk şansı kalmıyordu.
Evet, evet.
Galatasaray o iki seti alarak Fenerbahçe Vakıfbank baş başa geldi.
Ama yine
Baş başa gelin.
Ama dün Fenerbahçe yine şampiyonluğu kaybetti.
evet.
Yani biz kazansaydık Galatasaray bayan voleybol takımının bize kıyamı olmuş olacaktı.
Peki sana o zaman goy goyu bırakalım.
Hani öyle mi olacaktı?
Goy goyu bırakalım. Bir dakika. Goy goyu bırakalım.
Saçma sapan şeyler yani.
Goy goyu bırakalım. Ciddi ciddi soruyorum.
Evet.
Sen milli futbolcu, Fenerbahçe'nin efsanelerinden birisin. Wembley'e ayak basan ilk Türksün.
Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali var mı? Varsa kaç?
Ben iki haftadır, üç haftadır burada Ertem bize sormuyor mu?
Soruyor.
Hep Beşiktaş'ı yüzde altmış, Fenerbahçe yüzde kırk.
Hala kırk mı?
Hala öyle. Hala öyle.
Yüzde kırk düşük değil mi ya?
Hala değil. Şöyle değil bak.
Yüzde yirmi fena haber, yüksek değil mi?
Bak bir şey söylüyorum. Bak Galatasaray derbisiyle ilgili ben bir kere takım olarak Beşiktaş'ın istim üzerinde olduğunu, Galatasaray'da bu sene Galatasaray Türkiye Ligi'nde her takıma yeniliyor zaten ya.
Peki biri sordu. Kim şampiyon olurdu ne dersin?
Ya ben gönlümden Fenerbahçe'nin olmasını istiyorum. Ama bak şu şuraya baktığım zaman Galatasaray'a bak, Galatasaray'a yenilmez, yenilmez.
Bilimsel analiz. Bilimsel. Bilimsel.
Yendiği zaman zaten yüzde seksene çıkar bu iş. Berabere kalsa bile hala iki maçı kazandığında şampiyon olur.
Tabii tabii tabii.
Ki Fenerbahçe'nin Başakşehir Gençler Birliği maçları zor olur.
Bu zor.
Sivas takımı son maçta bence küme düşmüş olur.
Başakşehir'i göreceğiz.
Aynen öyle.
Haftaya göreceğiz Başakşehir'i.
Dolayısıyla do, do, iş, bu hafta bu hafta işte Galatasaray'la Beşiktaş oynarken dolayısıyla Fenerbahçe camiası ilk defa şampiyonluk kaçırmıyordur.
Ertem sen seversin Başakşehir'i. Haftaya göreceğiz.
Biz çok alışkanlıyız. O şampiyon olursak da ilk defa olmuş olmayacağız. Dolayısıyla kimseden medet bekleme diye bir şey yok. Çık bak ne diyorum, çok açık net söylüyorum. Galatasaray Beşiktaş oynayacaklar bir derbi maçı. Sonuç ne olursa olsun Fenerbahçe'yi hiç bağlamaz. Yenilir. Fark da yiyebilir. Yenerse de yener. Yani yenerse de ne, ne diyeceğiz yani? Diyelim Galatasaray kazandı. Aa Galatasaray kazandı, biz onun için şampiyon olduk. Öyle denir mi bu? Öyle bir şey olur mu?
Genel söyle olacak ama.
yetmiş puan almış Fener takımı. Bu maçları kazanırsa yetmiş dokuz puanla diyelim şampiyon oldu.
Göreceğiz.
Bir maça mı bağlayacağız onu? O zaman Beşiktaş da Konya'ya dua etsin. Biz üç hafta önce Konya'ya yenilmeseydik bugün biz liderdik. Konya yendi bizi.
Tabii.
Konya öyle olur mu ya? Beşiktaş şimdi Konya'ya mı yalvarıyor?
Sen diyorsun ki bu sene Fenerbahçe şampiyon olması zor.
Allah Allah. Zor tabii çünkü fikstür ve kalan maçlar bunu gösteriyor.
Bilimsel analiz bunu söylüyor.
Aynen öyle, futbol analizleri. Bir de Beşiktaş takımını yabana atmayın.
Evet.
Rasim, Ümit Özat selam söylüyor sana.
Beşiktaş takımı iyi oynuyor.
Ee, özellikle ona bir selamım var diyor.
Oo, çok selam söyle.
Ahmet Çakar, Sinan Engin ve Abdülkerim abi anlar diyor. Ee, sana evet.
Bana selamı nasıl var?
<laughs> Hiçbir Fenerbahçeli ve Galatasaraylı Beşiktaş'ın şampiyon olmasını istemez diyor Ümit Hoca, evet.
Oo ne var? Ümit mi diyor? Ben Ümit Özat'ın hakkını savunmak için Aziz Yıldırım'dan küfür yedim. Ey Ümit Özat!
Ya o da sana selamlarını söylüyor. Bir şey demiyor.
Mert adam olduğuna inanıyorum. <laughs> İma istemem. Seni savundum seni.
Peki, peki,
Pereira sana terbiyesizlik yaptı. Saygısızlık yaptı. Senin gibi bir Anadolu çocuğuna müsaade etmem.
peki, peki bir şey söyleyeceğim.
Aziz Yıldırım sana neler diyor?
Cumartesi günü, cumartesi günü Galatasaray oldu ki Beşiktaş'ı yendi.
Pazar.
Yok bir gün önce oynayacak Fener'den. Fener daha bir gün sonra oynayacak.
Fenerbahçe
Aa!
He pazartesi.
pazartesi.
Diyelim ki Galatasaray Beşiktaş'ı yendi. Peki bir gün sonra Beşiktaşlılar Başakşehir'den e, puan almasını beklemeyecekler mi Fener'den? Yani bütün Beşiktaşlar Başakşehir'e muhtaç mı olmuş olacak? Böyle şey olur mu yani bu?
Ümit Fener'in şampiyonluğu mu istiyor ya bu arada?
Hayır. Ümit Özat profesyonel ya, bir şey demiyor ya.
Profesyonel yönetici Ümit Özat. Aa, ama ne bileyim öyle bir şey.
Ne isteyecek?
Hayır diyor ki hiçbir Fenerbahçeli, hiçbir Galatasaraylı, hiçbir Beşiktaşlı kimse kimsenin şampiyon olmasını istemez diyor yani.
İstemez işte.
Herkes kendi işine bakar diyor Ümit Hoca.
Şimdi bak bu konularda bizim Ümit çok gerçekçidir.
Ümit Hoca profesyonel düşünüyor. Ümit Özat çok Bu konuda yani eğri eğri doğruya doğru.
Gerçekçidir. Palavra değildir. Mesela der ki ben de elimde fırsat olsa çaktırmadan elle gol atarım. Hani mesela bir milli maçta falan. Yani ben hamaset yapmam der. Hani öyle şeylerde. Şimdi baktığı zaman da Fenerbahçe'ye dördüncü yıldızı taktırmak Galatasaray böyle bir şey yaparsa bu yönetim zaten berbat olmuş.
Ama yavrum sen ne demek istiyorsun?
Mahvederler, yaşatmazlar adamlar.
Bak konuşman, konuşman çok ters, çok tehlikeli.
Ha ben ben gerçekleri söylüyorum.
Bak bir tamam gerçek ben
Bir de
Ha ben
de ya ben de seninle aynı görüşteyim.
bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bu altyazıyı alalım. Haftaya Başakşehir. Başakşehir ya onurlu kulüp.
ya kötü bir şey yok.
Adamlar olur mu ya?
Kardeşim ben
Hayır hayır.
Algı
Başakşehir'i göreceğiz sonra.
Olmaz. Hayır, böyle bir şey olabilir mi ya?
operasyonu yapıyor.
Haftaya
Vay
E,
Başakşehir'i göreceğiz.
Ertem
tamam.
Hepsi bir... Ya yok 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 öyle şey olur mu ya?
vay.
Allah'ını seversen.
Ya peki bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Vay Ertem vay.
Şimdi şimdi buna şey diyebilir miyiz?
Dün, dün kimleydin Ertem?
Beşiktaşlar Başakşehir'den medet bekliyor denir mi yani?
Göksel Gümüşdağ'la yemek yedin mi?
Beşiktaşlar Başakşehir'den medet bekleniyor denir mi yani buna?
Olur mu öyle şey ya?
Olur mu öyle şey kardeşim?
Kimse kimseden medet.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Medet güzel isim.
Bak sana o kadar fanatik Fenerler var ki, o kadar fanatik Fenerler var Sinan, son defa söylüyorum. Galatasaray Beşiktaş'a beş sıfır yenilsin. Bak yemin ediyorum ya da fark yesin.
Reklam.
Mutlu olacak Fenerbahçeliler var, mutlu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla takılmayın. Sosyal medyada şu şunu yazmış, şunu gaza getirmiş, onu getirmiş.
Hiç bakmıyorum bile vallahi.
Her takım,
Hoca gaza mı geliyor?
Hiç bakmıyorum bile, hiç umurumda değil.
her takım çıkar, elinden geldiğince oynar, oynamaya bakar. Kimse kimseye itimas geçmez. Galatasaray, Fenerbahçe dört yıldız takmasın aman falan demez. Herkes kendini düşünür. Sonra derler ki maç biter, sıkar sıkarlar. Zaten biz sizin şampiyon olmanızı istiyorduk derler. Öyle değil abicim. Oynansın bir bakalım, görelim maçları. Kimse kimseye itimas geçmez. Kendinizi falan.
Haftaya Emre, Emre, Emre çıkacak mı sahaya?
Kimse kimseyi bakarız abicim.
Kim yener?
Oyunu bak bakın.
Emre Belözoğlu.
Kim yener Galatasaray maçında?
Rasim, burada herkesi seyrederiz. Bakarız, ona göre yorum yaparız.
Doğru.
Kim kime itimas geçiyor, kim kime oynuyor bakarız.
Kim kime maçı veriyor?
Onun için sosyal medyadaki gazlara gelmeyin.
Şimdi bakın arkadaşlar, beni üzen şu, beni üzen şu. Sayın Aziz Yıldırım iki hafta önceki şeyde haklı olarak Galatasaray'a bakalım Beşiktaş'a karşı nasıl oynayacaklar filan babından şeyler söyledi. Şimdi ben o e, lollipopçu, o satılmış on iki numara orktaki çocuklara sesleniyorum. <clears throat> Bakın evladım, üç Temmuz'da diyorlar ki sana, bana, Ertem'e paralel kumpas filan. Siz bu bakın o işler nerede paralel varsa Allah onu cezalandırsın.
Allah Allah.
Çok net konuşuyorum.
Bravo hocam.
Bir.
Hocam anti paraleldir.
Ama şu var, şunu unutmayın. İşinize gelince bazı adamlardan indirin, onları yalayın, onları yalayın.
Oo!
İşinize geldiğinde Galatasaray'a küfür edin. Ahlaksız küfürler, eleştiriye lafım yok. İşinize gelince ocağına düştüm cimbom deyin. Beyler, lollipopçu musunuz? Norveç'te yaşayan bitirimler misiniz? Çocuk musunuz? Erkek misiniz? Kız mı, kız mısınız? Nedir bilmiyorum. Norveç'te niye yaşıyorsunuz? Yüreğiniz yetiyorsa adresinizi versenize. Hukuki anlamda söylüyorum size, tebligat yapalım. Ben Norveç'e nasıl gideyim? Lollipopçuluk var.
Küfür ettiğin adama sarılmak var. Bazı yöneticilerden Indira Gandhi var. Et misiniz, balık mısınız? Bir bilelim be on iki numara. Bu kadar da satılmış olmazsınız ki ya. İnsan bir kere satılır be. Şey gibisiniz böyle. Hacı Yatmaz gibisiniz yavrularım.
Şiddetle bakın on iki ork. Bir dakika dur dur.
Hocamın şu lafının altına çiziyorum.
Bir dakika dur.
Ha şunu da söyleyeyim.
Allah paralel yapının belasını versin dedi.
Her kim ki paralelle iş tutmuş sizin suçunuz.
Dur. Hocam.
Şerefsiz oğlu şerefsizdir kendi adına.
Hocam müsaade et. Arkadaşlar.
Bitti bu kadar.
O, hoca
Hocaya
Var mı diyeceğiniz?
hoca paralel yapıdan nefret eder.
bir de hocaya kimse paralel falan bilmem.
Hayır hayır on demiyor. Sadece bana değil.
Hayır bir dakika.
Rasim'e,
Diyemez.
Ya bu desin desin.
Şansal Büyüka'ya, Erman Toroğlu'na.
Ya istediğini
Yani şu var.
Hocam hayır.
desin.
Şike var diyen o dönem için konuşan insanlara herkese paralel yaptasıyla sıyıramazsınız.
Diyemezsin, o zaman Türkiye'nin yüzde sekseni olur.
Sıyıramazsınız. Sıyıramaz. Yaptığınız iş şerefsizliktir, daha kötüsü. Şerefsizlik size aittir. Siz şerefsizliği içinizden gelerek değil, para karşılığı şerefsizlik yapıyorsunuz.
Hocaya böyle bir şey diyemezsiniz.
Yani siz bir yerde tırnak içinde affedersiniz Twitter fahişesisiniz. Bir reklama şimdi yavrum.
Evet. Evet, bir reklama gidelim. Ee, <laughs> reklamdan sonra beraberiz.
Erto bak şimdi sürekli benim Instagram'ıma yazıyorlar. Sinan abi hep haftanın en sağlamında kendi adamlarını kayırıyorsun diye. Çok sinirleniyorum bak ben bu işlere ha. Yeter artık, bıktım ha. Yeter.
Kim yazmış Sinan abi?
Engelledim hepsini Erto. Kim iyi oynuyorsa biz ona oy veriyoruz kardeşim. Ben kimseyi